Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanında DT takım var. Bir numara bizden değil.
Team match, let's go.
Dördüncü adımı rastgele bulduk. Kütüphane haritasında oynuyoruz.
Söylersen bak sen bizi beklemezdin. Oynardınız siz Göktuğ abimle. Bizi beklemezdiniz.
The blue team has scored for the first time!
Biz ne yapacağız?
Tamam mı?
Göktuğ kütüphane oynamıyormuş.
Yok gittikten şimdi sonra sensin Allah aşkına.
Target down.
İlk ben gelecektim.
Bak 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 bak.
İleri alırsın böyle.
Bizim yamyamlara bak, bizim yamyamlara bak.
İş var.
Nasıl arkalarından gidiyor adamların. Vay çakal, <laughs> çakallar diye.
Bak gidiyor.
Ya video çekiyorsun.
Öldünüz mü? Öldünüz mü siz? Ama iyi anlamda diyorum çakalı yani. Aldırmayın.
Ama ya oğlum iki kişi var onların orada.
Adam var.
Ne yapıyorsun?
Umutcan abi sen video çekiyorsun. Ya doğru söyle bak.
Dedim zaten video çekiyorum diye dedim.
Merak et.
No mercy.
Ne zaman dedin?
Dedim az önce dedim, duymadınız mı?
Ama dedi.
Oyuna başlamadan önce dedim.
Expired.
Lan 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 lan, dur dur. Helalsin be.
Sen bize kışkırtma çekiyorsun. Anladık, anladık diye götünden yalan uyduruyorsun. Tamam devam.
Ne, ben şu an video çekiyorum.
İyi.
Tamam iyi.
Zaten konuşmandan belli. Arkadaşlar oyun diyor. Oyuna alışamadım diyor.
Reloading.
Oyuna alışamadım mı yoksa kötü mü oldum?
Hayır, şu an kulağımda kulaklık olduğu için giriş soketine alışamadım daha.
Killing spree for the blue team!
Şu yüzünden diyorsun. Kendin de mi çekiyorsun?
HS vurdum. HS lan Çınar, kilimi çaldın ya.
Cover me.
Umutcan abi 8 kill yapmayacağız videoda.
Ağlama ağlama.
Hadi herkes Umutcan abime üşüşsün. Kill vermeyelim. Dı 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 dı.
Hadi lan hadi. Hadi siz mi yamansınız ben mi?
Umutcan abi
Hadi.
var mısın iddiasına? Ben 8 kill alacağım. Ya da sen alamayacaksın. Tamam.
No mercy.
İddia oldu mu benim iş büyüyor.
Büyüsün bakalım ne kadar büyüyorsa.
İnternet.
Görürsün ya sen. Oğlum bir takım kuralık dedik. Takım kuralım dedim vallahi var ya. Takımdaki herkes satıyor şu an. Madem bana kill aldırmayacaksınız ha.
Evet var.
Göreceğiz.
<laughs> Evet.
Göreceğiz, göreceğiz Yağız.
Sıkamadım lan.
Göreceğiz Yağız Bey.
7 kill de Umutcan abim.
Aa, 79 vurdum.
Onun killini çalmak var.
Bekleyin oğlum siz.
De geberdi lan. Oh canım bir karakter.
Gübeze.
Çalıyordum ya, çalıyordum.
Baza. Baza.
Çalırız.
78 78 7 78 7 benden birisi.
Umutcan abi sen beni beklemezdin. Neden biliyor musun? Video çekiyorsun. Her yerinden belli. Zaten diyorsun. Sen bize ne çekiyorsun?
Dediğim bir şey zaten niye şey yapmayayım Yağız?
Kışkırtma mı?
Diyorum zaten video çekiyorum diye direkt.
Kışkırtma mı çekiyorsun? O önemli.
Expired.
Kışkırtma çekiyorsan ona göre davranacağız.
Şu anda video durakladı mı?
Videodayım şu an zaten.
Sen ayarlıyorsun, sen sansürlüyorsun.
<laughs>
Sansür. <laughs> Ne alaka?
Ya işte kesiyorsun ya.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Ne dedi orada, ben tam anlamadım dediğini.
Sansürlüyorsun dedi.
Çok yedi ya, çok yedi.
Is about to win.
Balık mı lan bu? 8 mermim kaldı.
Ah.
200 mermi.
Tamam, olsun bakalım. Şu an video çekiyorum. Kanalıma abone olmak istersen yani video açıklama kısmına koyabilirim.
Koy koy. Bizi de tanıtaydın bir. Bizi de.
Dedim zaten bunlar DT takım dedik. Bak orada duruyor sağında hemen. Oha.
Videonun yarısı benim. Yalnız videonun yarısı değil. Kanalın yarısı benim.
Nereden?
Kanalın diğer da benim.
Neredenmiş senin oluyor? Pardon pardon, neredenmiş senin?
Da kalmıyor.
İkimiz çekecek dedik.
Tamam, sen kendi ayrı kanalını açarsın.
Nereden?
Çekersin. Aldım aldım, vurma beni, vurma vurma. Lan hıyarto vurma. Video kanalın yarısı seninmiş. Aç bir kanal sana, ben sana gönderivereyim linkleri. Çektiğimiz videoları. Kanal nereden senin oluyor? Kanal benim kanal.
Umutcan abi. Umutcan abi senin kanalın adı ne?
Killing spree for the blue team.
Bir daha söyle bir. Bizim Allah cezanı vermesin senin.
İki kal yediler.
Arkaladı beni.
Senin kanalın adı ne?
Ezgi teyzeme link atayım, tamam mı? Oradan abone olabilirsin.
Hayır atma, adını söylesen.
Tamam.
Hayır.
Duvar arkası çıktı.
Umutcan Uluöz.
Ha.
PUBG'deki eski adı yani.
Mermim bitti.
Half of the match is over, and the
Gel oğlum.
Ya nasıl ya?
blue team is in the lead.
Nasıl ya? Nasıl vuruyorsun sen ya? Tüh. Kafayı yedim ya. Aha. Ay, ortada duruyor. Aha, bizim adam da tavaya geçti, tamam.
Tek gebertin. Tek ikinciyi adam kilise almayın tek ikinciye.
Havalı kapışması yapıyorlar.
Helalsin sen be. İşte. İşte bu kadar. Win.